Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fegio Sport'u inceleyeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, motor aslında bir elektrikli bisiklet. Jantlar 13.5 inç. Çok hızlı olmasa da şehir içi kullanım için güzel bir motor. Evet arkadaşlar motorun ibredeki son 140 mil ama tabii ki öyle yapmıyor. Birazdan o sesine geçeceğiz. Evet arkadaşlar motorun ön farı led, arka farı halojen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.